Kremlin'in internet sayfasından yayımlanan Putin'in imzaladığı kararnameye göre, bir milyon üç yüz yirmi bine asker olmak üzere Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin personel sayısı iki milyon iki yüz dokuz bin yüz otuz kişi olarak belirlendi. Karar imzalandığı günden itibaren yürürlüğe girdi. Daha önce Putin'in bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yürürlüğe giren kararnamesine göre, Rus ordusundaki personel sayısı bir milyon yüz elli bin altı yüz yirmi sekiz i asker olmak üzere iki milyon otuz dokuz bin yedi yüz elli sekiz kişiden oluşuyordu. Böylece bir önceki kararnameye göre, asker sayısında yüz altmış dokuz bin üç yüz yetmiş iki kişilik artışa gidilirken diğer personel sayısında bir artış yapılmadı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, ordudaki asker sayısında yaklaşık yüz yetmiş bin artış yapıldığı hatırlatılarak vatandaşların zorunlu askerlik hizmetine alınmasını önemli ölçüde artırmaya yönelik bir plan bulunmadığı vurgulandı. Açıklamada seferberlik için herhangi bir hüküm yoktur ifadesi kullanıldı. Rus ordusundaki artışın, Ukrayna'da özel askeri operasyon yürütülmesi ve NATO'nun devam eden genişlemesiyle bağlantılı olarak Rusya'ya yönelik tehditlerin artmasından kaynaklandığına işaret edilen açıklamada, mevcut koşullar altında silahlı kuvvetlerin sayısında ve muharebe gücünde ilave artış NATO blokunun saldırgan faaliyetlerine karşı uygun bir yanıttır İfadesine yer verildi.